Evet, inanılmaz takım analizi. Seraphine berbat oynuyor bu arada. Baksana şu maça. Şurada ölmeye bak. Allah kitap aşkına şunun ölmesine bak. Ya orada bir insan niye bunu şey yapar ki? Yani niye gidiyorsun? Ve üstüne ben bunu zaten söyledim. Dedim ki bak gitme, yazıyorum. Şunu yap, bunu yap. Yok. Üstüne bir de şurada Vayne'i alamadım. İyice deliye döndüm. Bizim Kai'Sa yine bir şeyler yapıyordu, ediyordu da. Aslına baktığımız zaman karşı orman da iş yapacak bir ormandı. Bizimki de doğru zamanda doğru yerde değildi. Vayne bir de çok fazla vurduğundan dolayı benim hiçbir avantajım yok. Ben bu maç normalde orman oynayayım dedim. Ulan orman da oynayamadım. Orman oynayamayınca üstüne bir de ADC'miz de ADC değil. <laughs> ADC değil ki. Adam Seraphine de gelmiş. Ya diyorum bunu niye alıyorsun? Support mu oynayacaksın diyorum. Ses yok. Diyorum hani mid mi geçeceksin? Yine ses yok. Mid oynayanlar da var çünkü Seraphine'de. Ya ona da cevap yok. Diyorum yazabiliyor musun? Cevap yok. Diyorum bak şuradan yazabiliyorsun. Belki yazmayı bilmiyordur. Demir yani. Yok abi, adam kaya. Yani demir memir değil. Demir bundan iyidir. Üstüne bir de 20'lik dişle uğraşıyorum. Lan konuşamıyorum edemiyorum. Neyse şurada en azından alıyorum da yani. Onun vermiş olduğu bir rahatlık çöküyor üzerime. Allah'tan burada da yırttık Q'sundan. Trash Q atsa iyice biteceğiz. Bak. Bizim kayna baksana. Bak milletin ölmesini bekleyip de girenler oluyor. Deliye dönüyorum. Abi gir işte zamanında. Gir de al. Al çık. Ya kimse kilini almayacak senin. Takımı da güçlendir. Kendini de güçlendir. Zaten şurada Q tutmadı. Orada Q tutsa ben kule altına ilk seviyelerde genellikle Pyke'la oynarken kule altına çekme üzerine oynamaya çalışıyorum. Aynı burada olduğu gibi. Ama adam orada hiçbir şey yapamıyor. Çünkü adamın seviyesi de zaten 4-5'e yeni çıktı orada. Yanlış hatırlamıyorsam öyle olması lazım. Şimdi böyle olunca ne oluyor? Ultiyi de basamadı. Ultiyi orada bassa misal hem Thresh'i çekecek hem şeyi çekecekti. Burada bir ulti daha geliyordu herhalde. Yok, asmadım. O sonraki şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ya ultiyi orada basabilmiş olsa her şey tamam. Ya burada ormana biraz yardım edeyim dedim. Çünkü adam bak şu da var. Şimdi sen beraber girmediğin için takımla, yani takım arkadaşın ama normal arkadaşın değil, konuşmamışsın, yazışmamışsın, etmemişsin, senin nasıl birisi olduğunu bilmiyor. Adam orada misal diyor ki yok diyor, şeyi zaten bırakacağım orada XP'yi. XP'yi geçtim. Red'i de almayacağım ama adam misal Red'i alacağımı sanıyor. Niye? Çünkü öyle berbat bir sistem var ki oyunda. Kimse kimseyi tanımıyor. Adamın misal E açıp da W açıp da E W diyorum. Açıp da girdiği yere baksana. Yok.
Ben ne yapayım şimdi burada? Şurada Q'yu atmasam, tutturamasam ne yapacağız mesela? Burada Thresh'i de alıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Yok. Ben almıyor muydum? E at.
Rakip katledildi. 2'de 2.
Ben daha ne yapayım şimdi burada?
Bağladı. Üst kule saldırı altında.
Vayne'den kaçayım dedim.
Rakip katledildi.
Vayne koridordan gelir diye. Bak mesela burada Kayn niye giriyorsun? Niye sebep ne? Oğlum gerizekalı mısın? Niye giriyorsun orada? Burada Vayne ikimiz de alabilecek potansiyele sahip zaten. Bizim adam hiçbir şey yapmıyor. Çarpla son an çarp diyorum. E ile çıkabilirdim orada ama E yok.
Üst kule saldırı altında.
E olmadığı için onda çıkamayacağım. Neyse ki ultim var da ultiyle alıyorum şurada. Tam delirmelik yer ya. Burada Thresh'i de alacaktım.
2'de 2. Aman vermiyorsun.
Ya bence burayı kusursuz oynadık.
Üst kule saldırı altında.
Yani Seraphine de yine demir olmasına rağmen yapabileceğinin en iyisini yaptı diye düşünüyorum burada. Çünkü yapabileceği başka bir şey yok. Ya tamamen bir moloz olarak düşünüyorum onu. Bir moloz başka ne yapabilir diye düşünüyorum. Başka bir şey yapamazdı orada. En azından kendini öldürtmedi. Ya onun en büyük hatası bir de düz vuruş yapıp alabileceğini falan sanıyor herhalde Vayne'i. Ve öyle bir şey yapamayacak ya. Ben daha ne yapayım bak adama. Direkt yemiş alabilsin diye bir parçaladım. Ya Vayne'i klasik abi hep E ile tutturmam lazım. Ya benim beklentim ben E ile sabitlerim. Ya QE yaparım. QE'den sonra ultiyi atar her türlü alırız diye düşünüyorum. Ya burada alacağız zaten. Burası tamam da adam kalkıp da yani ulti tutturmadıktan sonra ben ne yapayım? Hasarı da çok yok Seraph'inin.
Orta kule saldırı altında.
Bak sen bu canla niye oradasın? Git git gel işte geri. 50 kere de ping attım burada. Ping diyorum. Ya niye durursun ki orada? Bak mid'e bak mesela. Mid'de Kai'Sa'yı orada mesela normal Evelynn alabilirdi. Ki
Orta kule saldırı altında.
bence de alması gayet normaldi. Alamadı ama.
Kule yıkıldı.
Ya o yüzden ben mesela şu an takıma baktığım zaman söylüyorum. Ya o gün o maçı yaparken de söylüyordum. Abi Pyke'ın şöyle güzel bir yanı var. Kimseye gerek kalmadan her türlü her şeyi kendi başına yapabiliyorsun. Mesela bak ben burada ulti attım ama E var diye atladım. E'yi ondan önce kullandığımı unuttum. E ne oldu? Bu sefer cortladık gittik. Kaçamadım ben orada. Ben normalde yukarıda direkt kaçacaktım. Aklımdan geçen oydu. Ulti atarım. Ultiden sonra direkt rakip kuleye doğru o koridordan direkt fırlar yukarı doğru çıkarım. W'ye basınca zaten şey yapıyorsun. İkinci yeteneğinle yani. Hem can toplayacaktım. Topladığım can zaten şeyde gidecekti bu arada. Kule altında gidecekti. Bu sefer de zaten yukarıdan geçerken o canın bir kısmı giderken senin zaten %20 %30 bir canın kalıyor. En düşük %20 canım kalacaktı orada benim.
Seriye bağladı.
Maksimum iki tane yiyecektim çünkü kuleden.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
En fazla o da. E ne olacak? Yukarıdan aynı bu şekilde biraz daha yukarıdan kaçıp gidecektim. Çünkü zaten orta koridorda sadece iki kulesi kalmış. İlk kuleye şey yapmışlar, almışlar. Rakip de Fizz aslında iyi hasar çıkarabilir de. Fizz de pek bir şey yapamadı.
Ejder'i katletti.
Başlarda iyi gibiydi Fizz. Sonradan yok.
Rakip durdurulamıyor.
Bizim en büyük sıkıntımız orada tamamıyla Vayne. Çünkü Vayne'i tutan kimse yok. Burayı da yani yapabileceğim kadar
Rakip katledildi.
anca yapabildim, oynayabildim.
Buraya kadar. Buraya kadar.
Ya bunun bir üstü olmazdı burada. Ya şu Seraphine de kalkıp yani kill çıkartabiliyorsam ben daha ne yapayım? Ya burada az daha ölüyorduk mesela. Q tutmadı. Q tutsa belki kule altına doğru bir ihtimal çekebilirdim az da olsa.
Altında.
O olmadı. Daha kolay bir şekilde alabilirdik.
Rakip katledildi.
<laughs> Şurada ulti tutsa var ya, çok güzel olacaktı da. Ulti boşa gitti. O çok güzel kaçtı ama orada. Fizz gerçekten çok iyi kaçtı. Benim bir dönem bir arkadaşım vardı Fizz oynayan. Adam harbi güzel oynuyor. Şurada mavi çalmaya çalıştım, o da olmadı. Mavi dedim en azından ya da kendime çekelim ya zamandan kazanırız ederiz falan. Olmadı. O adam mesela çok güzel oynuyordu.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
İnanılmaz bir Fizz oynayışı var. Zaten ilk 50'deydi yanlış hatırlamıyorsam. Yani Master 50'deydi. Zaten iyi oynuyor. Burada beni alabileceğini düşündü ama benim tabii ki de sıçram var. Sıçramı unuttuğu için <laughs> Hiçbir şey yapamadı. Ve bir de 20'lik dişimden dolayı şu an inanılmaz sıkıntı çekiyorum. 20'lik diş kalkıp da benim o eklem bölümünü, çenenin eklem var ya, açılıp kapanan bölüm, eklem infosu vereyim ne olduğuna dair. Burada niye böyle aptalca bir şey yaptım hiç bilmiyorum. Ama şu var, orada kalkıp da misal Zhonya'yı kullanmam iyi oldu. Çünkü orada en fazla hasar yiyecek kişilerden birisi başta bendim. Çünkü adam beni orada sıkıntı olarak gördü. En fazla bana hasar verecekti. En azından oradan yırttık Zhonya'yı basarak da. Neyse 20'likten sıkıntı yaşıyorum. 20'lik diş eklemin orada çok sıkıntı sokuyor beni. Sıkıntı sokuyor ne ya? Sıkıntıya sokuyor. O eklemin bulunduğu yerde bildiğin yani ekleme böyle kemiğe çarpacakmışçasına böyle bir yapıda, tam anlayamıyorum çünkü ama dişin yarısı oranın içinde, o eklemin olduğu tarafta yarısı tam gözükmüyor gibi, böyle %40'ı falan tam gözükmüyor. %60'ı da dışarıda. %60'ı dışarıda, %30'u %40'ı da içeride olduğu için abi hiçbir şey yapamıyorsun. Tam konuşamıyorsun, edemiyorsun. İşte bir sprey var da onunla hallediyoruz. O da olmasa cört. Neyse en azından maçı kazandık da oradan bir <laughs> moralimiz yerine geldi. Neyse bir Teemo maç atalım da onu da atalım. Haydi iyi geceler.